Ya ben Dürüye teyzeyi tanımam etmem. Ben gelmesem olmaz mı?
Ayşegül, daha dün akşam sen değil miydin İzmir'i çok görmek istediğini söyleyen?
Evet ama o dündü.
Dün dündür, bugün de bugündür. Sen bu kafayla başbakan da olursun yakında.
Ne değişti dünden beri?
Ya Selim eğer gitmezsen beraber takılırız dedi.
E, dönünce takılırsınız.
Oh, birileri fena takılmış bu Selim'e.
Ya yok öyle bir şey. Hem ben gidince sana kim bakacak?
Duman da bizle geliyor.
Ne? Nereye geliyormuşum ya?
Hiç itiraz istemiyorum Duman. En son seni yalnız bıraktığımızda dünyayı ele geçirmek için Viyana'yı kuşatmaya gittin.
Yok Melda, ben Viyana'yı kuşatmaya gitmiyordum. Alışverişe gidiyordum. Bilirsin Avusturya'nın çikolatası meşhur. Sen de seversin. Sana çikolata alıp gelecektim.
Yanında seksen bin yeniçeriyle mi?
E, anca taşırlar. Düşün ne kadar çok alacaktım.
İtiraz istemiyorum. Konu kapanmıştır. Yarın hep birlikte İzmir'e gidiyoruz. Sen, ben, Ayşegül ve... Nerede kaldı bu Selda?
Ah Dilaver, ah Dilaver, neredesin? Gel kurtar beni artık bu hayattan.
Selda, gel yetiş, kurtar beni bu ormandan. Allah'ım, Allah'ım, hüngür hüngür ağlayarak indim sahneden. Mecnun gibi daldım ormana, bir de kayboldum, iyi mi? Kim var orada? Ha, ha. İmdat! Ne yapacağım ben şimdi?
Ne olur gel artık Dilaver'im, ne olur gel. Ah, Dilaver'im, nihayet kavuştuk canım benim.
Hı?
Aa, ay! Melda, yine mi, yine mi, yine mi sen? Ay Melda, sen kapıda nöbet mi tutuyorsun? Dilaver kesin geldi. Sen Selda içeride yok dedin, onu geri gönderdin. Sen kıskanıyorsun aşkımızı. Bizim kavuşmamızı istemiyorsun Melda. Kötüsün sen, kötü, kötü, kötü.
Hadi.
Ah, bırak beni. Dilaver'im buraya geliyor. Hissediyorum, buraya koşarak geliyor. Dilaver duy sesimi. Götürüyor bu kötü kadın beni.
Selda! Ya da herhangi biri gelsin kurtarsın beni buradan, imdat!
Dünden beri tünedi burada, ağaca kıpırdamıyor.
Ya baba hani Manisa Tarzanı vardı ya, bu da İstanbul Tarzanı olmasın?
Acaba uyandırsak mı?
Yok yok uyandırma. Vahşidir, ısırır mısır sonra.
Selda!
Eyvah uyandı. Çabuk kaç.
Selda!
Lan oğlum ne duruyorsun hala orada? Çabuk kaçsana. Ay ay ay.
Ne oluyor, neredeyim ben? Okullar tatil oldu mu acaba?
Böyle dev gibi bir şey. Sanki ağacın üzerine tünemiş kartal gibi.
Böyle garip garip sesler çıkarıyordu ürken.
Ha.
Değil mi baba?
Evet.
Ne olmuş ne olmuş?
İnsan desen insan değil, hayvan desen hayvan değil.
Böyle Tarzan'la çita karışım bir şey. Değil mi baba?
Evet.
Çita ne?
Maymun, maymun.
Böyle üzerinde parlak parlak sanatçı kıyafetleri vardı. Değil mi baba?
He, e, galiba bir sanatçının kıyafetini giymiş.
Ya Mustafa Topaloğlu'nun da öyle parlak kıyafetleri vardı. Çoktan beri de televizyonda görünmüyor.
Tamam, kesin onu giymiş. Çok tehlikeli bir şey.
Evet.
Bizimki de büyük cesaret. Ta yanına kadar gittik. Nasıl? Bir de onu ben böyle sevdim bile ya.
Ben de. Değil mi baba?
Evet.
Ya vallahi helal olsun. Ben olsam hemen kaçar. Hı, ana.
Ay, selamun aleyküm ağalar.
Nereye gidiyoruz arkadaşlar? O, o, aman.
Ana.
Çok açım.
Lan.
Var mı yiyecek bir şey? Var mı kardeşim? Açım ya, açım ya.
Lan oğlum ne bakıp durun, koş lan, kaçalım lan. Yürü lan.
Yazıklar olsun sizlere. Dilaver yavrum. Tabii ki senin için en hayırlısı tabiatın bağrına dönmek. Ormana dön yavrum, ormanına.